Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsü, lezzeti şahane olan külah pasta tarifi paylaşacağım. Külah pastamızın hamuru için karıştırma kabımızın içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı yoğurt, 2 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu koyup ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra arkadaşlar tezgahımızın üzerine bir miktar un serperek merdane ile hamurumuzu açıyoruz. Hamurumuzu açtıktan sonra ince şerit şeklinde kesiyoruz. Kestiğimiz hamurumuzu külah kalıbımızın üzerinde gördüğünüz gibi arkadaşlar iki ucunu birleştirip daha sonra külah şeklinde sarıyoruz. Tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz. Bütün hamurumuzu bu şekilde sarıp hazırlıyoruz. Hazırladığımız külah pastalarımızı arkadaşlar önceden ısıtılmış fırınımızda altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Pişen pastalarımızın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra yavaş yavaş külahta çevirerek çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten görüntüsü, lezzeti şahane oluyor arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Bütün külahlarımızı çıkarttıktan sonra iç dolgusu için kremasını hazırlıyoruz.
Külah pastamızın kreması için arkadaşlar biz günlük süt kullandık. Sizler isterseniz hazır süt de kullanabilirsiniz. Önceden sütümüzü pişirdik. Daha sonra soğumaya bıraktık. Sütümüz soğuduktan sonra içerisine 1 yumurta sarısı, 1 su bardağı tepeleme un, 1 su bardağı tepeleme şekeri koyup güzelce karıştırdık. Daha sonra tenceremizin içerisine süzerek hazırlamış olduğumuz kremamızı koyduk. Daha sonra yavaş yavaş karıştıra karıştıra koyulaşana kadar pişirdik. Kremamızı hazırladıktan sonra arkadaşlar ilk sıcaklığı çıktıktan sonra krema torbasının içerisine doldurup külah pastalarımızın içerisini doldurduk. Yapılışı çok zevkli ve çok güzel oldu arkadaşlar. Lezzeti de bir o kadar güzel. Mutlaka deneyin derim. Bir taraftan da arkadaşlar külah pastamızı süslemek için renkli pasta süsü hazırladık. Çikolatalı sevenler için çikolata hazırladık. Rengarenk şekerleri hazırladık arkadaşlar. Daha sonra hazırladığımız külah pastalarımızı hazırlamış olduğumuz pasta süslerimize batırıp yerleştirdik. Düzgün durması için de arkadaşlar kek kalıbının içerisine yerleştirdik. Soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.